Geceleri lıkır lıkır öten şeyler.
Pijama partilerine bayılıyorum.
Ben de öyle Rosie. Geceyi sen ve Raggles'la birlikte geçirmek çok eğlenceli.
Evet, çünkü o zaman bunu yapabiliyorum.
Süt zamanı. Tuttum.
Yastık oyunu oynayınca susadık tabii.
Susamak. Çiçekler. Neredeyse unutuyorduk. Onlar da susamıştır. <laughs> Hadi gelin. Onlara da içecek bir şeyler verelim. Hazır ol Raggles.
<laughs> Bakın, elimde yılan var. Ha, ben yılandan korkmam ki.
Ben de korkmam.
Pekala Raggles.
<laughs> Seni yaramaz yılan.
İyi geceler.
İyi geceler Rosie. İyi geceler Rosie. Ne?
<laughs> Bari özür dile Raggles.
Ben yapmadım ki.
Evet, ses Raggles'tan çıkmadı.
O zaman nereden çıktı?
Oo, <laughs> ne komik bir ses bu böyle. Acaba bu ses nereden çıkıyor?
<laughs> Ses mi? Ben bir ses duymadım ki.
<laughs> Belki Rosie sesin nereden geldiğini biliyordur.
<laughs>
Oh, bu da neydi böyle?
Kapıda biri var demek.
Hadi gel Rosie. Bakalım kim gelmiş.
Kim o?
Biz
Biz geldik.
Merhaba Bluebird. Big Bear. Sesi siz de duydunuz mu?
<laughs> Evet, çok komik değil mi?
<laughs> Ama ben hiç ses falan duymadım. <laughs> Bu ses mi?
Acaba bu ses nereden çıkıyor?
Bilemiyorum. Hadi öğrenelim.
Belki de bir canavardır. Ha?
<laughs> Hem de üç kafalı.
Ve 16 bacaklı. <laughs>
<laughs> Saçı da mor sarıdır.
La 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 la.
<laughs> Merak etme Bluebird. Sadece numara yapıyorlar. Korkmana gerek yok ki.
Korkmak mı? Bir canavar bile olsa ben onu tek elimle yenerim. Ben sadece buraya siz iyi misiniz diye bakmak için gelmiştim. <laughs> Evet, ben iyiyim, ben iyiyim. Hem de çok iyiyim. Evet. Tamam. Tamam, şimdi de iyiyim. Hem de çok iyiyim. Evet, iyiyim. Geçti. Geçti Big Bear.
Çocuklar, bence bu ses kesinlikle dışarıdan geliyor.
Sanırım daha önce de böyle bir ses duymuştum. Sanırım bir fırtına esnasındaydı.
Ama hava fırtınalı değil.
Etrafta bulut da yok.
Ya da yağmur.
Oo, ben fırtınaları çok severim. Gök gürültüsü sesi müthiştir.
Ben hiç sevmem. Fırtınalar korkutucu olur.
Ben fırtınadan korkmam ki. Ben hiçbir şeyden korkmam.
Bluebird nereye kayboldu?
<laughs> Demek buradasın Bluebird.
Sen ne yapıyorsun öyle?
Ben sadece yatağı kontrol ediyordum.
Bunun için zamanımız yok. Hadi dışarı çıkıp sesin nereden geldiğini bulalım.
Oho! <laughs> Bu da neydi?
Oo, belki de fırtına yer altına inmiştir.
Fırtınaların bunu yapabileceğini sanmıyorum Big Bear. Ama yerden bir ses çıkıyor. Hadi gidip bir bakalım.
Bence bunu yapmamalıyız. Dışarısı çok karanlık.
Artık karanlık değil.
Oyun bahçesine son gelen guruldayan canavardır.
Canavar mı? Nerede?
Beni bekleyin.
Bekleyin lütfen.
Beni de bekleyin.
Şimdi oyun zamanı değil ki.
Ah, sesi dinlesene. Hayvanlar ve trambolin de tuhaf sesler çıkartıyor. Belki de duyduğumuz ses buydu.
Hayır. Hayır, onlardan aynı ses çıkmıyor. Hem o ses o kadar yüksek değil.
Bakın yine başladı.
Bluebird.
Orası çok çok sakarım. Kaydım da.
Bu ses de ne böyle acaba?
Bana kalırsa kesin gurul gurul öten bir canavar olmalı. Sesi öyle çıkıyor çünkü. Duydunuz değil mi?
Sesi takip edip tam olarak nereden geldiğini öğrenmeye çalışalım.
Aa, bu taraftan geliyor.
Komik olma lütfen Bluebird. Ses bu taraftan geliyor.
Hayır, kesinlikle oradan gelmiyor.
Hadi Oakley'i görmeye gidelim. Ne yapılması gerektiğini o bilir.
Beni bekleyin.
Ben tatlı severim.
Oh, o ses yine bu küçük meşe palamutlarından çıkıyor demek ki. Oh.
Ama meşe palamutlarının sesi o kadar yüksek değil ki.
Ve yeri de sallamıyorlar. Bakın.
Ve Oakley bu seste uyumayı nasıl başarıyor acaba?
Ne var? Ne oluyor? Nerede? Kim? Merhaba çocuklar. Hepinizin burada ne işi var? Gecenin bir yarısı.
Yüksek bir ses yüzünden uyuyamadık ve ses nereden geliyor bulamadık.
Önce fırtına var diye düşündük.
Ya da bir canavar. <laughs> Sen hiç duymadın mı?
Hayır. Anlatın şu sesi bakayım.
Bak işte şöyle bir ses çıkartıyor. Gurul, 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 gurul.
<laughs> Hayır. Bence asıl şöyle bir şey. Gurul. Gurul. Gurul.
Ya da bunun gibi.
Vay canına. Holly.
Holly'den çıkmadı ki. Oakley.
Çok özür dilerim. Çok üzgünüm çocuklar.
<laughs> Yapma şunu. Şu korkunç sesi durdur artık lütfen.
Özür dilerim Bluebird ama nasıl durduracağımı bilmiyorum.
<laughs> Aynen acıktığımda karnımdan çıkan seslere benziyor.
İşte buldum. Oakley'nin kökleri titriyor olmalı. Acıktın ya da susadın mı Oakley?
Birkaç gündür yağmur yağmadığı için yaşlı köklerim susamış olabilir.
Gelin arkadaşlar. Oakley'e su getirip lıkır lıkır içmesini sağlayalım.
<laughs> Tüh! <laughs> Özür dilerim Bluebird.
<laughs> Bu kadar yeter Big Bear. Şimdi sıra bende.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Çok daha iyi hissediyorum ve artık ses yüzünden uykusuz kalmazsınız. Bu arada sizin uyku saatiniz çoktan geçmedi mi? Ha?
Evet. Gitsek iyi olur. İyi geceler Oakley.
Size de iyi geceler.
Rosie.
Evet.
Biliyor musun? İyi ki benim de köklerim yok. Midem yeterince gürültü çıkartıyor acıkınca.
Hı hı.
Ama eminim köklerim olsaydı muzlu süt isterlerdi.
<laughs> İyi geceler Regis. Aa, olamaz.
Rosie'nin.